Merhabalar. Philips Marathon Ultimate süpürgelerde eğer performans kaybı, çekiş kaybı yaşıyorsanız yapmanız gerekenleri anlatmak istiyorum size. Bunun için yapmanız gereken iki tane işlem basamağı var. Bunlardan birincisi şu şekilde. İlk önce süpürgemizin toz haznesini çıkarıyoruz ve burada bulunan filtreyi çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu filtrenin daha sonra çıkardıktan sonra filtrenin içini açıyoruz. Açmak için şuradaki tırnakları yukarı doğru hafifçe kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra zaten bu filtre açılıyor. Buradaki malzemeyi güzel bir şekilde yıkıyoruz ve güneş ışığı almayan bir ortamda kurutuyoruz. Aynı zamanda bu malzemeyi de yıkıyoruz. Bunu da aynı şekilde güneş ışığı almayan bir ortamda kurutuyoruz. Daha sonra süpürgemizin arka kısmına geliyoruz. Burada yapmamız gereken işlem şu. Arkadaki kapağı açıyoruz ve burada HEPA filtre var. HEPA filtreden önce burada bir malzeme var. Bu malzemeyi de aynı şekilde yıkıyoruz ve güneş ışığı almayan bir ortamda kurutuyoruz. Daha sonra arkadaşlar HEPA filtremizi çıkarıyoruz. Bu HEPA filtresi yıkanmıyor arkadaşlar. Bunu belli aralıklarla senede bir değiştirmemiz yeterli oluyor. Bu HEPA filtreyi de belli aralıklarda değiştirdikten sonra süpürgemizden her zaman ilk günkü gibi performans almak mümkün. İzlediğiniz için teşekkür ederim.